Uzun süredir tartışma konusu olan SGK'lıların özel sağlık kuruluşlarından ağız diş sağlığı hizmeti alabilmesinin yolu açılıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu sigortalıların özel sağlık kuruluşlarından ağız ve diş sağlığı için hizmet alabilmelerine imkan sağlayan bir sözleşme hazırlığı içinde.
Sosyal Güvenlik Kurumu 30 Mayıs tarihine kadar ağız diş sağlığı alanında özel sağlık hizmeti sunucularıyla hizmet alımına yönelik sözleşme hazırlayacak. Bu sözleşme kapsamında genel sağlık sigortası kapsamındaki sigortalılar ağız ve diş tedavisinde serbest diş hekimlerinden hizmet alabilecek. Sağlık uygulama tebliğinde ağız ve diş tedavisinde serbest diş hekimleri ve özel sağlık kurumları konusunda bazı düzenlemeler bulunuyor. Ancak bu düzenlemelerde ücretlendirme konusunda belirsizlikler nedeniyle sevk işlemleri durdurulmuştu. Yeni sistemle protez ve köprü tedavisinde yaşanan yığılmaların da önüne geçilmiş olunacak. Kamu çalışanları diş tedavisi için özel kurumlardan yararlanabiliyor. Ancak memurun özel kurumlara sevki için kamu hastanesinde 90 gün içinde diş tedavisinin yapılamayacağının belgelenmesi gerekiyor. Diğer sigortalılar ise protez ve köprü gibi tedaviler için aylarca sıra beklemek durumunda kalabiliyor. Yeni sistemle vatandaşlardan diş taşı temizleme, dolgu, parlatma gibi koruyucu tedavilerde belli miktarda katılım payı alınması öngörülüyor. Köprü protez gibi hizmetlerde katılım payı oranının daha yüksek olması öngörülüyor.
Türk Dişhekimleri Birliği Genel Sekreteri Tarık İşmen telefon attığımızda yayınımıza hoş geldiniz Sayın İşmen.
Teşekkür ederim, sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. SGK'lıların özelden ağız diş sağlığı hizmeti satın alması konusu uzun yıllardır gündemde zaten. Birlik olarak SGK ile yaptığınız görüşmeler hangi noktada ve SGK'lılar özel diş sağlığı hizmetini ne zaman alacaklar?
Şöyle kısa bir hatırlatma yapayım. Bu proje aslında 2008 yılında hayata geçmek üzere bakanlıklara sunulmuştu. Sayın Başbakanımızın da emriyle Çalışma Bakanımız ve Sağlık Bakanımız görevlendirilmişti bu proje için. Türk Dişhekimleri Birliği ile birlikte bu projenin hayata geçirilmesi isteniyordu. Devlet genel sağlık hizmetlerini kamu ve özelden bir koordinasyon içinde yıllardır almakta. Diş sağlığı hizmetleri, ağız diş sağlığı hizmetleri bu alanın dışında tutulmuştu. Burada tutulma sebebi de daha çok maliyetlerin bilinememesi, kestirilememesi, öngörülememesiydi. Ayrıca geçmişte yaşanan kötü tecrübeler vardı ağız diş sağlığıyla ilgili. Bu yüzden devletin bir güvensizliği vardı bu konuda adım atmakta. Ancak bu zaman içinde yapılan görüşmelerde işte medula sisteminin hayata geçmesiyle eczanelerden de 20 bine yakın kalem ürünün bir medula sistemi üzerinden rahatlıkla alınabiliyor olmasından sonra proje daha hızlı ilerledi.
Yalnız Sayın Faruk Çelik'in Çalışma Bakanlığı'ndan ayrılmasından sonra proje kesintiye uğradı. Tekrardan Faruk Çelik'in Çalışma Bakanlığı'na getirilmesiyle proje yeniden bir ivme kazandı. Ağız diş sağlığı hizmetlerini devlet 7.000 diş hekimiyle vermeye çalışmakta ve bu vermeye çalışma içinde de ne yazık ki koruyucu, önleyici hizmetlerin yerine devletin tercihi tamamlayıcı hizmetler dediğimiz implant, köprü gibi hizmetlere girmekte. Bu hem devlete pahalıya mal olmakta hem de aslında koruyucu hizmetlerle geleceğimizi kurtarmak yerine günü kurtarma anlamında bir çalışma yapılıyor. Sayın Faruk Çelik'in emriyle SGK Başkanı ve SGK'daki görevli arkadaşlarımız ve Türk Dişhekimleri Birliği'nde görevli arkadaşlarımız uzun süreçler içinde çalışmalarına devam etti. Çalışmalarımız şu aşamada sanırım paketin belirlenmesi, hizmet paketinin belirlenmesi noktasında netleşiyor. Bu ay içinde bunun netleşmesini bekliyoruz. Bizim burada önerimiz bu paketin öncelikle devletin de bu yöndeki talebi var. Öncelikle koruyucu önleyici hekimlik, tedavi edici hekimlik, periodontoloji dediğimiz diş eti hastalıklarıyla ilgili ve önleyici ortodontinin bu pakete dahil edilmesi. Protetik işlemlerle ilgili belki bir geçiş sürecinden sonra 6 ay veya 1 yıllık bir geçiş sürecinden sonra durum da yeniden değerlendirilecek. Devlete maliyetlerine bakılacak. Daha sonra eğer uygun şartlar oluşursa protetik işlemlerinde özelden alınmasına başlanacak gibi görünüyor. Tabii bu konuda herhangi bir şey için, bir şey söylemek için çok erken. Bu projenin imzalanması gerekiyor. Projeyle ilgili Sayın Başbakanımızın ciddi oluru var. Çalışma Bakanımız bu konuda istekli ve SGK'daki arkadaşlarımızı bu yönde görevlendirdi. Burada önemli ayaklardan bir tanesi bu hizmetin tüm muayenehaneler ve ağız diş sağlığı hizmeti sunulan birimlerden birlikte alınması. Geçmişte bu konuda bir takım sıkıntılar yaşandı. İşte sadece poliklinikler, hastaneler gibi öneriler olmuştu. Ancak bütün muayenehaneleri içine almayan bir sistemi onaylamadığımızı belirttik. Sayın Bakanımız da bu konuda son yaptığı iki açıklamada bu hizmete sunumuna muayenehanelerin, özel muayenehanelerin de dahil edileceği konusunda kesin talimatlarını verdi. Sanırım Mayıs ayı sonunda paketin tamamı netleşecek. SGK yetkililerinin beklentisi ve önerisi Temmuz ayında projenin imzalanıp yürürlüğe girmesi. Bizim de beklentimiz bu yönde. Bu arada tabii devletin 7000 diş hekimiyle birlikte bu sistemin içine bir oyuncu olduğu, bir aktörlerden bir tanesi olduğunu unutmamak gerekiyor. Devletin asli görevi olan koruyucu hekimliğe yönlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Burada ağırlığı Önleyici, koruyucu tedavilerle geleceğimizi kurtarmaya yönelik bir çalışması olması gerektiğini düşünüyoruz. Belki okul diş hekimliğini gündeme getirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu konudaki Sağlık Bakanlığı'yla ayrı bir kanalda yaptığımız çalışmalar da devam etmektedir.
Peki Sayın İşmen, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için, yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun.